Abimiz, Allah rahmet eylesin. Şimdi siz buraya toplandınız, bir Yasin-i Şerif okunsa, Allah Teala'nın bir kelamı, bir ayeti okunsa, buradan bu şehitlerimize göndersek ne kadar güzel olur. Ama diğer türlü hepinizince malumdur. Hani dal olunca biraz böyle işin içine şeytani şeyler de karışıyor. O yüzden dolayı onlara bir hayır gönderebilir miydik? Gönderemezdik. Şimdi siz burada böyle melek olmasına vesile oldunuz. Geldiniz, bir ayet-i kerime okunmasına vesile oldunuz. Buradaki şehitlerimizin ruhuna bir Fatiha olsun, bir ya olsun göndermeye vesile oldunuz. Bu ne kadar güzel bir şey. Allah hepimizi böyle daim eylesin, hayırda daim eylesin. Malum hayat keşmekeş, çok böyle hızlı geçiyor. Sosyal medya gündemlerimiz sürekli değişiyor. Her gün farklı bir gündemle uyanıyoruz. Yani ahirette kişi diyecek ki ben dünyada bir gün kaldım veyahut da bir günden daha az bir zaman kaldım. İşte böyle bir dünya hayatında Allah Celle Celaluhu bizleri hep hayırla daim eylesin inşallah. Hayrın öncüsü olmayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Kardeşlerim, burada size malum asker göndereceğiz. Emirhan Kalem Bedir'e iman ve küfrün tam ayrılacağı o Furkan gününe asker seçeceği zamanda Büyütü's Sukya denilen bir yer var biliyorsunuz. Medine Garı denilen Sultan Abdülhamit Han'ın yaptırdığı o yerde Ümre'ye, hacca gidenler bilirler. Orada sahabe efendilerimizden daha 13, 14, 15 yaşlarında ağlayarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Ya Resulallah, biz de bu cihada katılmak istiyoruz dediklerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 15 yaş sınırı getirdiğinde o şu anda Büyütü's Sukya dediğimiz Medine'de Bedir'in askerlerinin toplandığı o yerde öyle bir ağlama sesleri koptu ki sahabeler, o çocuk sahabeler 13-15 yaşlarında cihada gidebilmek adına, şehit olmak adına öyle bir feryat figan ettiler ki, öyle bir ağladılar ki işte orada iman ve küfrün arası resmen ayrıldı ve ta şimdi 2025'e geliyoruz. Hala daha o Bedir'in kokusu Müslüman askerlerinin üzerindedir. Çanakkale'de öyledir. Aynı Calut'ta öyledir.
Nerede Müslümanlar sıkıştıysa hep sahabe-i kiram efendilerimizi örnek almışlardır. Bedir'e örnek almışlardır. Uhud'a örnek almışlardır. Malumunuzdur, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Arafat'ta 110 bin kişiye hutbe verirken veda hutbesini 110 bin kişiye, kardeşlerim, orada sadece Medine'de 10 bin tane sahabe vardır. Geri kalan 100 bin tane sahabe her yere dağılmışlardır. Yani Anadolu'nun her yerine, Urfa'ya, ondan sonra Gürcistan'a, her bir yere, Diyarbakır'a sahabeler gelmişlerdir. Müslümanların, şu anki Müslümanların tohumları ta o zamanlardan atılmıştır. Hatta bazı sahabeler vardır kardeşlerim. Onlar atını ileri sürmüşler, bir okyanusla karşılaşmışlar. Demişler ki, Ya Rabbi, eğer bu engel önüme çıkmasaydı ben İslam sancağını daha da ileriye götürecektim diye böyle bir sahabe anlayışı var. Bizler de o sahabelerin ektiği tohumlardan ileri gelmekteyiz. Allahu Teala Hazretleri kıymetini bilmeyi nasip eylesin kardeşlerim.
Amin.
Yani bizim kökümüz sahabe neslidir, sahabe mücadelesidir. Anadolu böyle bir şeydir. O cesareti onlardan almışlardır. Bugün Kassam Tugayları da o tohumunu sahabeden almışlardır. Çanakkale'de aynı şekilde öyle almıştır. Naci kardeşimiz de, Mesut abimiz de, İsmail Seven abimiz de Allahu Teala Hazretleri rahmet eylesin. Tokat'ın Kızılcin köyünden bu şehitlerimiz de bu sahabeden örnek almışlardır. Rabbim Celle Celaluhu şu bulunmuş olduğumuz zaman diliminde neslimizi, nefsimizi bu sahabeyi örnek alanlardan eylesin.
Amin.
Başka başka örneklerden, kötü örneklerden, gavuru örnek almaktan muhafaza eylesin.
Amin.
Yoksa hüsran olacaktır. Ahirette Rabbimiz bizi kafir dedesi olmaktan, kafir nesli yetiştirmekten muhafaza eylesin.
Amin.
Ahirette neslimizi, nefsimizi hep böyle Müslüman, sahabenin izini takip eden Müslümanlardan olmayı ihsan eylesin kardeşlerim.
Amin.
Kardeş.